Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi e, Temu'dan aldığım ürünlerle alakalı paket açılımları yapacağım. Daha evvel yapmıştım bir makineyle alakalı. Şimdi farklı bir makineyle alakalı bir çekim yapacağım. Şimdi iki paketim geldi. Bu gördüğünüz iki tane paket. Şimdi bakalım içinden neler çıkacak. Tabii ben neler çıkacağını biliyorum. Olta makinesi aldım. E, fakat olta makinelerinin kalitesini görmek istiyorum. Yani aslında ne çıkacağını biliyorum ama kalitesinden e, çok emin değilim. Hani beklediğim gibi metal kafa, metal kol mu geldi yoksa böyle dandik bir şey, plastik bir şey mi geldi? Onu öğrenmek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi hatta mümkün olduğunca da videoda kesinti yapmamaya çalışacağım. Bakalım şöyle eğelim. Beni görmenize gerek yok. O kadar da değil yani. Yok, bu tarafta olmadı ya. Şöyle deniz tarafına doğru yapalım.
Yaklaştırayım mı biraz?
Daha yaklaştır abi. Yanımda da Kemal var arkadaşım. Beraber çay, çay içiyoruz.
Canlı yayın mı?
Yok be, canlı yayın değil ya. Şimdi o biraz böyle kameralara biraz yabancı. Sevmez öyle şeyler ama öğreteceğiz. Onu da meşhur edeceğiz. Şimdi paketimizi açalım. Bundan sonra her gelen paketi açacağım. Açılış videosu çekeceğim daha doğrusu. Evet. Ha, bunu almıştım daha evvel. Y L yedi bin ama paket açılışımı yapmamıştım. Bu güzel bir makine. Tabii içinden bakalım bu mu çıkacak? Evet. yedi binlik Silver Dragon diye geçiyor. Gerçekten güzel bir makine. Metal kafa, metal kol. yedi binlik bir makine. Yerimi falan gayet güzel. Surf için kullanılan bir makine. Akıcılığı çok iyi. Şeyi de güzel. Buradan ayarlayabiliyoruz. Kolu, kolun tarzı bu şekilde. Eve kol değil, normal kol. Tamam. Bunu kenara koyuyorum. İkinci paket. Ha, bunu ilk defa aldım. Proberos versiyonu altı binlik bir makine. <laughs> Adamın şeyi A M altı bin. <laughs> A M altı bin <laughs> modeli. Ama sanki bu altı binlik makine gibi durmuyor yalnız. Ha, kafa sanki altı binlik. Makine biraz ufak gibi. Makine yani dört binlik veya üç binlik gibi duruyor. Ha, şeyde kullanılabilir. Çok güzel. E, iki yetmişlik bir kamışta spin olarak kullanılabilir. Bu da güzel. Bu da metal kafa, metal kol, C N C kol deniyor bunlara. Bunu da Şey, gayet güzel. Bu makine de gayet başarılı ama diğeri daha iyi. yedi binlik daha iyi. Yani bundan ben, bence. Böyle bir ele dolgunluk veriyor. Tabii ayrıyetten mesela şunlar ben, bunlar ücretsiz geldi bana. E, iki ürün ücretsiz al dedi firma. Bir tane kendime şey aldım. Bunun adı neydi ya? Kompas e, ölçmek için boyunu. Bir de şöyle alabalık için aldım ama bunlar harika gözüküyor. Şöyle dörtlü yem. Müthiş. Bunlar ücretsiz geldi. Yani bunları ücretsiz olarak seçiyorsun. Bedavaya geldi. E, fakat şöyle bir durum var. Onu fark ettim ben daha sonra. Ücretsiz ürünlerin de ücretsiz olsa dahi vergisini ürünün fiyatından dolayı alıyorlar. Yani yüzde altmışını ödüyorsun yani. Tamam. Hatta şunu şöyle yapalım. Bir dakika. Tam göstermek mahiyetinde. Ben çok beğendim şeyleri. Şunlara bak. Bunlar tam L R F'lik. İnanılmaz. Buna şeyde e, somonlar da çok güzel atlar. Görürsün diye şöyle gösteriyorum. Kompas da fena değil. Yani nereden baksan o kompas yüz lira, yüz elli lira para. E bu da öyle. üç yüz lira ürün bedavaya gelmiş oldu. Evet. İkinci paketimi açıyorum. Aa, bunda iki tane makine var. Evet. Evet. O Deiko. Deiko Çin'in çok kaliteli bir markası. Ben kullanıyorum. Ama tabii bazı firmalar Deiko markanın da sahtesini yapıyorlar. Onu zaten malzeme kalitesinden anlayabiliyorsun. Şey yaptığın zaman, koyduğun zaman. Deiko yedi binlik makineyi almışım. Bakalım. Bu senin aldığın Deiko var diye senin kullandığın makinenin.
Hmm.
Bunun yeni versiyonu bu.
Öyle mi?
D A yedi bin. Şu an bunu kullanıyorum ben Kefal'de. D A yedi bin evet, çok kaliteli, çok güzel bir makine. Çok sağlam. Şeyde tok bir sesi var. Yine metal kapı.
Hakikaten bu benimkinden daha güzel gözüküyor.
Bu yeni versiyonu. Seninkinin yedi binin yeni versiyonu. Bu Deiko'ların. Bu da çok güzel. Bunu makineyi biliyorum. Şu an kullanıyorum zaten. Şu an hatta e, kolda gene şeyin kullandığı, Daiwa'nın ve e, şeyin kullandığı kolda. Ya sadece şu kol üç yüz lira. Öyle söyleyeyim. Şu kolu almaya kalksan üç yüz lira.
Vay be.
Kol tek başına almaya kalksan. Shimano'larda ve Daiwa'larda kullanılan kol.
Sadece kol için bile makine alınır yani.
Aynen öyle. Makinelerin fiyatları değiştiği için ben şu an kaça aldığımı söylemeyeceğim tabii. Bunu ilk defa aldım. Bu Samolla. Samolla diye bir marka. Ama tabii ne kadar ya. Bak ne çıktı içinden. Bak aynısı, şeyin aynısı çıktı bak. Kafam yok, değişik bu. Bak bunu beğenmedim bu kadar. Ufak. Şu bak, şu ağırlık bile fark ediyor. O Deiko'dan çok daha kalitesiz bir ürün. Ama gene de güzel. Fena değil. Bu da yedi binlik bir makine.
Her türlü iş görür ya. Bu da iş görür.
İş görür ama yani açıkçası kesinlikle Deiko. Yani markaya bakacaksın abi orada da. Ben bunu pek beğenmedim ama kesin indirimle ucuz gelmiştir bana bu.
Ama fena değil. Bu da gene metal kafa, metal kol. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi Türkiye'de normalde bunların bu fiyatlara aldığın ürünleri sadece plastik kafa alabiliyorsun. Ve plastik kol alabiliyorsun. Katlanır kollar var. Onlardan alabiliyorsun. Onlar da iki gün sonra patlıyor, kırılıyor yani. Yamuluyor veya plastiği. Bu metal olması çok önemli bu konuda. Daha iyi bir performans sunuyor sana. Yani açıkçası şöyle göstereyim. Bir dakika. Hani bu tür makineleri alırken bunlarda bile e, o e, yerin markalı ürünlerine yönelmek çok daha iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda mesela şu makina, şu makinayla şu makineyi pek beğenmedim ama kesinlikle bu Y L yedi bin kesinlikle harika bir makina. Zaten ağırlığından, makinenin verdiği ağırlıktan anlayabiliyorsun. Tabii ki Dayco kaliteli bir marka. Yani bu makine aşağı yukarı bana bin iki yüz bin yüz liraya falan geldi ama harika, çok güzel bir makine, çok güzel, çok iyi bir model. Ya şeyden bile anlayabiliyorsun ya. Yani her şeyden, makinelerden bile geçtim. Kullandığı ambalajdan bile anlayabiliyorsun. Yani kutudan bile. Yani şunun kullandığı kutu kalitesine bak, bunun kullandığı kutu kalitesine bak. Tabii saçma gelebilir ama böyle. Yani şunlar da ücretsiz aldıklarım. Ücretsiz gelenler. Bunlar tabii benim şu an M N G kargo ile geldi. Ee, şimdi yakında şeyle gelecek. Bugün bir teslimatım daha var. Onu da ayrıyetten video çekeceğim. O teslimatlı şey Aras kargo ile gelecek. Onu bekliyorum. Evet, sağlıcakla kalın. Bu video bu kadar. Yani hızlı hızlı açtım. Böyle bu konuda biraz paket açılımında biraz acemiyim ama düzelteceğim kendimi bu konuda. İnşallah daha güzel videolar sizi bekler. Görüşmek üzere.